Yavaş şey yapacağız. Ekrem İmamoğlu'na, evet, bu mevzuyu gördüm. Hatta bunun uzun Erdoğan'ın gittiği videosu varsa da onu açın. Mahruze Keleş diye bir teyze vardı. Hatırlıyor musunuz? Ekrem İmamoğlu defalarca ziyaretine gitmişti. Sana oy vermem ama kete yaparım demişti. Ekrem İmamoğlu ziyaretine gitmişti. Erdoğan'ı defalarca çağırdım. 3 kere geleceğim dedi. Gelmedi falan diye açıklamaları vardı hatta. Dün Erdoğan Mahruze teyzenin evine gitmiş. Mahruze teyze o kadar garip açıklamalar yapmış ki. Sanki Peygamber Efendimiz geldi. Kurban olayım, evliyamız geldi sanki. Beynimden vurulmuşa döndüm. Nasıl yani?
Dünyalar benim oldu. Sanki yeniden anamdan doğmuş gibiyim oldum. Peygamber Efendimiz derdi sanki Hazreti Ömer geldi evime. Yüreğim çıktı, yüreğim gibi, aynı yüreğim gibi. O dünyaların şeyi ama başbakanı dünyaların her bir tek benim değil. Çok sevdim, çok sevindim. Dünyalar benim oldu yani. Ona ne diyeyim ki ona daha sen ne diyeyim?
Hazreti Ömer geldi. Hazreti Ömer. <clears throat> Bayağı Ömer. Ya şimdi Hazreti Ömer'in aslında yönetimine de baktığı zaman tabii ki de yanlışları da vardı. Ve bildiğim kadarıyla o döneme ait çok müthiş bilgilere sahip değilim. Lakin rivayete göre Ömer biliyorsunuz elektrik olmadığı için mum kullanıyor insanlar. İki tane mumu olurmuş çekmecesinde. Birisi devletin parasıyla alınan, birisi kendi parasıyla aldığı. Ömer kendi işini yaparken Hazreti Ömer kendi parasıyla aldığı mumu yakarmış. Devletin işini yaparken devletin parasıyla alınan mumu yakarmış. Mum arkadaşlar. Mum. Ömer'in adaleti. Yani Ömer'in adaleti demesi kolay. Şimdi kimler kimlerin paralarıyla neler alıyor, neler kullanıyor.
Yani aniden geldi, bir şeyimi de yiyemedi. Çok yorgun. Çok yorgun. Kurban olayım onun boyuna, bosuna.
Çok yorgun, gözleri kıpkırmızı.
Vallahi öyle dünyanın cumhurbaşkanı diyor anam, ne diyeyim ki ben? Vallahi ne diyeyim, kurban olayım, şaşırttım. Vallahi neler konuşmadık ki, her şeyi konuştuk. Aynı rüya gibi. Rüya gibi, aynı rüya gördüm gibi böyle. Kurban olayım Allah'a, kurban olayım. Vallahi Cumhurbaşkanım bir tane. İstanbul'u böyle İstanbul etti. Allah'ım inşallah bir daha böyle uzun ömürler verir de bir daha böyle İstanbul eder yani. Böyle böyle ne Tayyipler yetiştirmiş ola. Bak şunu da diyelim. Soylum da gelsin.
Slot 10 kişiye abonelik hediye etmiş. Mr.
Rena'ya, Ada bir ikinci ayını kutlamış olsun diye Ekseyne, Evin Dişçisine, Necat Ergün'e, Devreme, Kavunka, Zenox'a ve Ayberk Türk'e abonelik hediye ediyor Slot. Slot'cum çok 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 teşekkür ederim. Eyvallah, baş tacısın, çok sağ ol. Mystical 36 abone olmuş. Dev Kurabiye 200 bit göndermiş. Wow demiş. Dev Kurabiye 3. ayını kutlamış. Funded aramıza katılmış. Oğuz bu teyze önünü göremiyor bence. Ben gitsem beni de Allah sana, hayır öyle şeyler söyleme. Ungrateful Raven aramıza katılmış. Reis-i Azam aldım linkini abi. O, çok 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 teşekkür ederim. Abone olan, destek veren herkese canımsınız, öpüyorum. Eyvallah.
Soylum bundan sonra da soylum gelecek inşallah. Onu da seviyorum.
Süleyman Soylu'yu bekliyor.
Ondan sonra da şey gelecek.
Teyze derin devlet olma yolunda ilerliyor. Ekrem İmamoğlu çek. Kılıçdaroğlu çek. Recep Tayyip Erdoğan çek. Bir de Süleyman Soylu gelecek. 4'te 4.
Yok yok. Bizim köylü Binali Yıldırım. Bak o Binali Yıldırım da gelecek, o da Soylum da gelecek. Onları da yani çok istiyorum evimde. Soylumu da Binali Yıldırım'ı da çok istiyorum. Onlar gelecek.
Peki, teşekkür ederim.
He, kurban olayım o şey Tayyip Erdoğan'ıma da Allah'a kurban olayım ki bize vermiş onu.
Ya ben de Ekrem İmamoğlu'nu istiyorum. Mahruze Hanım'a gidiyorsanız bana da gelin. Ekrem Bey merhabalar. Mahruze teyzeye gitmişsiniz duydum. Bak ona Erdoğan falan da gidiyor. Ben de Ekrem İmamoğlu'nun gelmesini istiyorum. Poğaçam falan yapamam ama bir yayın patlatırız yani. <laughs> Fena olmaz. <clears throat> Teşekkür ederim.
Sanki yeniden anamdan doğmuş gibi oldum. Sanki Peygamber Efendimiz geldi.
Peki.
Kurban olayım evliyamız. Allah'a kurban olayım ki bize vermiş onu. Sanki yeniden anamdan doğmuş gibi oldum. Sanki Peygamber Efendimiz geldi.
Peki.
Kurban olayım evliyamız geldi sanki.
Teşekkür ederim.
Yavrularımın da başına başörtü getirdi. Kurban olayım örtecekler. Böyle bir cumhurbaşkanı olmaz ya. Olmaz ya. Dünya bizim oldu ya. Bizim oldu yani. Allah'ım uzun ömürler versin ya. Ben vallahi ajans değilmişler. Ne değilse desinler. Ben içim nasılsa öyle. Ben ajans masaj değilim. Ben Tayyip Erdoğan sevdalısıyım. Ben ona aşığım. O benim dünya kardeşim, kurban olayım.
Onu bunu bilmem, ben Tayyipçiyim arkadaş.
Ben ne ajansıyım ne de bir şeyim. Öyle demiş bir gazeteci televizyonda. Ki o şeyci mi? Vallahi gelen benim başımın üstünde yeri var. Şeyde, CHP'si de, o biri de. Beni böyden gelenin başımın üstünde yeri var.
Yani şu söylem sanki Peygamber Efendimiz geldi söylemi işin artık ne kadar dogmaya gitti, ne kadar ezberden konuşulduğunu ve ne kadar artık garipleştiğinin özeti bence. Benim konuşmama gerek yoktur diye düşünüyorum. Hani bu yobazlık artık. Bu ne arkadaş, sanki Peygamber Efendimiz geldi ne demek ya? Bu kıyaslanabilecek bir şey mi?
Tövbe estağfurullah. Oğuz Bahadır bu gidişte bize sadece tem gelir demiş. Niye ya, Allah Allah. Fevkal demiş ki şu Tayyip için kurban olacaklar. Kurban olsun demiş. <laughs> İyi demiş. No name abi tweet atsana belki gerçekten gelir, iyi yayınlar demiş. Belki de gelir, bilemezsin. Balbazar teyzenin torun çok galiba, o da biliyor ki <laughs> her yolu saymış. Ha, aa evet şey diyordu, oğlum işsiz diyordu. Aa! Lan tamam lan. <laughs> Tamam lan, tamam anladım. Erdoğan'ın hatta miting kendi anlatıyordu. Erdoğan'ın mitingine gittim. Bizim oğlan falan dedim diyor. Merdivenden düşmüş hatta orada. Teyzem olmaz ki, bu kadar da olmaz canım. Peygamber Efendimiz geldi ne demek? Yuh. Dev kurabiye teşekkür ederim 100 bit için, teyze loop'a girdi demiş. Teyzem böyle bir teyze. Mahruze Keleş teyzem. Evet, haber linklerini ve videoları alabilirim abi. Burada bir iki tane daha var hatta. Dur onları da bitireyim de. Yok bu tamam, bunları videolarla beraber. Önce haber linkleri, ondan sonra videolara geçeceğiz. Oğuz bir link göndermiş.